Burada tedavinin <clears throat> sürekliliğinde kişinin ruhsal bütünlüğü, yani bunu bir aslında kanser, evet ağır zor bir hastalık ama kronik bir hastalık gibi görmek mi doğrusudur?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte ben bunu atlatacağım, üstesinden geleceğim.
Hı hı.
Nasıl bir algı olmalı?
Okay. Sanıyorum kişisine, kanserine, evresine göre bu farklı. Ee, önemli olan kişinin verdiği duygusal tepkinin ve olayı algılama şeklinin hastalığıyla orantısının düzgün olması. Yani çok kötü bir kanser ve çok kötü bir evrede yaşayan bir hastanın hiçbir şey yokmuş gibi davranması doğru olmaz. Ama e, biz aynı şeyin tersini de görüyoruz. Neredeyse atlatılmış sayabileceğimiz, tedavisi çok başında yakalanmış, tedavisi tam olarak yapılmış ve işte istatistiki olarak örnekleri bu hastalığı, insanlar bu hastalığın tedavisini gördükten sonra tamamen iyileşebiliyorsa, o kişi eğer kendini yerden yere atıyorsa, üzüntüden kendine gelemiyorsa orada da bir orantısızlık var demektir. Sonuçta amaç o oranı doğru yakalamasını sağlamak. Kişinin belirli bir şey gene yok. Hastalıkla düzgün orantıda bir duygusal tepki vermesi için destekliyoruz.
Evet.